Heyecanlı değil miyiz? Çok heyecanlı. Evet, Rabia kameramanlığımı yapıyor. Sesi Seylan kameramanlığı. Oh my god. El sallayın arkadaşlar. El sallayın.
Şimdi mikroskop altında kanımı inceleyeceğim. Sabitlemesini yaptık. Boyamasını yaptık. Kurumasını bekledik. Mikroskop altında inceliyoruz. Evet arkadaşlar, çıktık. Laboratuvarda bir sürü şey yaptık. Çok ayrıntılı çekemesem de çektim. Bence çok iyiydi.
Ben her şeyi ayrıntılı söyledim.
Arkadaşlar kanlarımızı incelediler. Sadece kocamla kocam yazıyormuş.
Aa, buradan.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Hücreler bağırıyor.
Ha tamam.
Ben birini arkadaşıma vereceğim. Saklamazsa onu döverim.
Saklayacaksın lan. Bence çok güzel oldu. Çok güzel bir deneyim oldu. İlk defa normalde kanda mikroskop için altında inceledim ben. Siz incelediniz mi?
Ben gayet inceledim sadece.
Ama hiç şey yapmamıştım.
Ben gayet de inceledim.
Harbi mi?
He, bak. Harbiden var ya, yeşil yeşil şeyler var.
Ama hiç boyama yaparak boyalı bir şekilde incelememiştik ki boyama da yapmamıştık.
Bokta daha çok gözüküyor bu arada. Bokta her şey var.
Onu yaptık. Bence çok güzel oldu. Çok güzel bir deneyim oldu. Şimdi de Sude arkadaşımıza, Sude salla.
Bu arabanın aynısı.
Tam kız date yapmaya gidiyoruz. Aldığım kargoları onun evinde açıp deneme time yapacağım.
Sen nereye gidiyorsun? SGK'ya gidiyorum.
Kırmızıydı.
Arkadaşlar Evet.
Arkadaşlar sığmıyoruz. Sığmıyoruz.
Mavi kırmızıydı, ondan sonra pavyon gibiydi. Kuzenim dedi ki bu pavyon gibi dedi. Babam da bunları böyle beyaz yaptı.
Nasıl koşuyor? Merhaba arkadaşlarım.
Şimdi Sude'nin evine geldik.
Lanset çalmışım.
Sude gel buraya. Sude çaldığı şeyleri gösteriyor laboratuvarda. <laughs> Ben de gelmişken kargo açılışı yapalım dedim. Ay dur şuraya geçeyim de. Heh, tam görürsün. Bu işte en son aldığım o dantelli gibi olan.
Hadi.
Bunlar maviyle bordo.
Oğlum bir tane Beğenirsen bırakıp doğum günümde çökerim kanka.
Geliyor.
Dene bunu, bir dar olabilir ama. Böyle işte.
Yavrum ben evdeyim ya, evde olmasam neyse.
Böyle güzel. Merhabalar. Kargolarımı almıştım da kargolarımı gösteriyorum.
Sude, Sude.
Öncelikle bu.
Ben bunu giyip bir kocama
Bu güzel.
Bunun işte
fotoğraf atayım.
Görmüş yani.
bordosunda öncesinde siyahını almıştım. Şimdi ikisini aldım. Çünkü siyahını çok bayıldım. Ve gittim uygun fiyata bordosunu da aldım. Bu da çok güzel bu arada.
Bordosu güzelmiş lan, bunun rengi güzel.
Evet.
Hiç göstermiyorum ama arkadaşıma gösteriyorum. Bunun işte arkadaşlar birazcık orta dekoltesi var ama içine atlet giyerseniz dantelli şekilde mükemmel olur.
Bunun içine beyaz çok güzel olur.
Şimdi asıl parçayı en merak ettiğim şey bu.
Siyah bence. Hadi bakalım. Oğlum bunları bayağı önce almadın mıydın sen?
Bu tüllü garip bir şey. Evet işte kargom gitti şubeye ya. Orada bekledi biraz.
Evde annesi uyuduğu için kapıyı açamadı.
Benim anne de öyle. <laughs>
Şimdi bu nasıl bir parça biliyor musun arkadaşlar?
Ben bunu görmedim.
Ben de görmedim.
Böyle bir şey. Bu denemek lazım. Bunu deneyelim mi?
Bir terslik var gibi sanki.
Yok yok, askılı bu böyle.
Hah.
Hı. Tatlı da bikini üstüne güzel olur bu.
Evet.
Deneyek mi? Geç sen birini dene.
Yok.
Ben de birini dene, ben onu deneyeyim.
Yemek yek de öyle deneyek.
Ben hiç denemem.
Şimdi yemek yiyip çay içeceğiz. Sude'nin annesi ve babası çok tatlı. İkisi bayağı genç.
Evet.
Maşallahları var. Enerji olarak da çok gençler zaten. En sevdiğim şeylerden biri o. Bir yetişkinin hala çocuk olabilmesi benim için. Sude annesinin çeyiz takımından bize kahvesini çıkarıp kahve yapıyor. Ve size buranın manzarasını göstereceğim. Yani çok güzel bir manzarası var.
Evet, asıl manzara.
Bayağı güzel bu arada. Nice great.
Evet, şimdi kamerayı asıl manzaraya çevireceğiz.
Ya. Merhaba dostlar. Şunlardan koyuyorum.
Evet arkadaşlar, Sude arkadaşımız bize very delicious Turkish delight yaptı.
Evet.
Yanında da Turkish lokum yok ama Turkish çikolatalarımız var. Beğendin mi? Ben daha içmedim bu arada.
Bayıldım.
Kapsülü yudumlamadım.
Sunumuna bayıldım. Yemekler enfesti. Puanım 1.
Kahvesinin tadına bakacağım.
Evet.
Saçı ne güzel duruyor kız. Maşallah.
Allah mı?
Vallahi.
Hemen oynayıp bozacak. Dedim.
Evet, günümüzün özetini yapacağım.
404 kapıya gittim ya.
İnşallah şu an sesim geliyordur.
Aktepe'ye. Aktepe'den niye dönecek?
Sabah kargolarımı almaya gitmiştim.
Aktepe'den. Oğlum bir şey diyeceğim.
Sonra laboratuvara gittim.
Ekşi Hizmet Adliye Ekşi Hizmet binasının orada o tarafa geçse yürüyerek oradan gitmesi daha kolay olmaz mı?
Sonra Sude'nin evine geldik. Güzel şekilde vakit geçirdik. Tatlımızı, kahvemizi, yemeğimizi yedik.
Orada kapının
Şimdi saat şu an 7'ye doğru ya da 6.30 mu? 7'ye galiba, bilmiyorum. 6.30'muş. Geliyor. Ve şu an eve gidiyoruz.
Şuradaki camın babaannemin evi, hatta babaannem mutfakta şu an.
Güzel, dolu dolu bir gündü. Nasıl çekiyorum göremiyorum da. Şimdi Sude bizi otobüs durağına bırakıyor.
Babik'te. Şurada babaannemin evi. Nere?
Ve
Şuraya.
Bu komple şey ya.
akrabaların evini gösteriyor. Kuzenlerinin yeğenleri birbirlerine çok yakın oturuyorlar bu arada.
Diyordu şurada annem açık.
My godness. Bak böyle bakınca güzel, yukarı çıkınca ters kalıyor gibi.
Bina tıkış duruyor, değişik duruyor.
Garip. Evet. Sizinki de şey cephe olarak farklı. Bak içi önden bakınca şu kat, arkadan bakınca şu kat olarak gözüküyor.
Ha, önden bakınca 2, arkadan bakınca 6.
Bize de önce. Aynen.
kat.
Bizimki önden bakınca 13, arkadan bakınca 8'di galiba.
Ha, öyle.
Öyle bir şey. Aynen. Ay yorulduk. Eve gidiyoruz. <laughs> Uzun bir yolculuğum var.